Herkese merhaba, Memoji'ye hoş geldiniz. Ben Mehmetcan. Yepyeni bir motovlog videosuyla daha karşınızdayım. Bugün C F Moto iki yüz elli S R sürüyoruz. Herhalde öyle bir şey. Ay senin benim egzozuna sıçayım be.
Puh senin ben ananı sikeyim, s***una bak be.
Allah Allah ya. Şu geçsin, ondan sonra anlatacağım. Gıcık etti beni ya. Vallahi adam motora nazar değdirdik. Bir sövmüşüm bozuldu. <laughs> Neyse. C F Moto iki yüz elli S R'ı tanıtacağız. Ben az önce bir test sürüşü yaptım. Ama yani Allah sonumuzu hayretsin yani. Bu kadar konforsuzluk bu racing motorlarda ne buluyorlar anlamıyorum, yemin ederim ya. Neyse, elimizden geldiğince tanıtacağız. Sürüş deneyimimizi anlatacağız. Alınır mı alınmaz mı? Benim için olanı söyleyeceğim. <laughs> Şimdiden söyleyeyim, alınmaz ya. Kardeşim Allah için git, ne olur git ya. Benim için her türlü alınmaz yüksek ihtimalle. Ben gene de bir sürüş testini yapayım. Uşak'a geldim bu arada size video atabilmek için. Motor sürmek için Uşak'a geldim. Yeni motor bulmak için. Bu İskenderun'da hiç motor yok. Allah kahretsin İskenderun'u. Buraya bir geldim, şöyle motorlar böyle motorlar tabi ama bir çapır var burada. Bir çapır var. Hepsine içim gidiyor ama işte millet kendi motorunu vermek istemiyor. Bunu da arkadaşım sayesinde bir arkadaşından rica etti, verdi. İnşallah kazasız <laughs> belasız geri veririz. Ön tarafını da göstereyim de ondan sonra çıkalım yola. Bu da bizim Enes'imizin R S iki yüzü. R S iki yüz videosu yapmıştım. Bu o motor değil ama sürdüğüm motor bu değil ama aynısı işte. Bu da C F Moto'nun iki yüz elli S R'ı. Ön görünüşü de bu. Bak bak bak. Sivri hatlara bak. Hemen farkını söyleyeyim. Sürüşte direkt anladım farkı. Yani daha biner binmez. Bunda biraz daha yatmak gerekiyor. R S iki yüze oranla. Full yatışta. Ya biraz nefes nefese olabilirim çünkü vizörü açamıyorum. Bak şöyle bir şey yaptık. Enes'in kaskı bu. Şeyi kırılmış, aparatı kırılmış, lastikle bağladım. Buradan göstersem daha iyi galiba. Bak böyle lastikle bağladım. İnşallah İnşallah güzel bir şeyler çıkacak. Video çekmek için başımıza gelene bak. Hadi gidelim. Ne oluyor lan buna? Tabii bunu açmazsak olmaz. Devam. Şu an vizörüm de buğulandı. İnşallah sıkıntı yaşamayız ya. Konuştuğum için sürekli buğulanıyor. Hava da soğuk burada.
Yani inşallah sürüş deneyimi için güzel bir video çıkar. Olmazsa da canımız sağ olsun. Biraz sohbet muhabbet etmiş oluruz ha. Ne dersiniz? Yollarda bilmiyorum, Enes bana eskortluk yapacak önden. O götürecek bize. Top speed'i göstermeye çalışacağım ama ya emanet motor olduğu için olmazsa çok zorlamayacağım açıkçası ya. Abi şu bu işini nasıl çözerim ben ya? Çok kötü, yemin ederim çok kötü. Şu an çok şu kadarcık pencereden görüyorum yolu. Oha, ne oluyor lan bu amibollu? Uşağa bak sen. Evet. Herhalde ana yola çıktık diye tahmin ediyorum. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Güneş deme.
Mahvederse.
Vallahi bitirir bizi.
Mahveder ya.
Gidip sırtımız dönük gelemez miyiz? Gidip oradan böyle gelemez miyiz?
Tamam, bu tarafa gidelim o zaman ya.
Tamam olur.
Öyle yapalım. Hatta sen beni takip et, şuradan geçelim direkt.
Tamam. Evet, şimdi güneşi arkamıza almaya çalışıyoruz. Doğaya hükmedeceğiz inşallah. Dur abi dur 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 dur. Sen oraya girsen de bir boka yaramayacak zaten. Devam. Evet, şu ana kadar benim tahmin ettiğim gibi yani konforsuz ya, sürekli öne eğeyim ya. Vallahi bak sürekli yatış modundayız. Motor motor dediğin çapır olacak arkadaş. Alacağım böyle bam bam bam. Bu arada R S iki yüze göre de konforsuz yani. R S'e kurban olurum. R S'e konforsuz dediğim için özür dilerim. Böyle devam edeceğiz.
Düz düz düz.
Tamam.
Düz devam edeceğiz kanka.
Tamam, bundan sonra sürüş başlıyor. Güneşi sırtıma aldım, devam ediyorum. Şu ışıklar da bir yansa. Hemen bir basabildiğimiz kadar basalım. Bu yol basmalık gibi geldi ha. Enes de vizörü kapattığına göre basabiliyoruz. Hoppa.
Işık var, çabuk bas. yüz yirmiyi gördü. Şimdi ışık var. Tek sıkıntımız ışık. Enes demişti biraz yavaş şimdi sesim rüzgar yapmasın. İki ışıktan sonra serbestmişiz. Öyle söyledi. yüz yirmiyi gördük. Bence not bad. Allah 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 Allah. Bir şey diyeyim mi? Yatınca konforlu motor. Hızlıyken gayet güzel yani motorun konforu. Oğlum yatışı çok güzel lan.
Ha, şey, tam oturuyor.
Aynen, direkt göğsü oturuyor yani.
Arkaya yatmak tam oturuyor.
Şöyle be.
Ha, benim adam şöyle.
Tamam. Squat pozisyona bas. Koçum benim be.
Yani yüz kırk iki. yüz kırk ikiyi gördüm. Bana yüz kırk beş demişlerdi zaten buna. Top speed'ine. Ben de yüz kırk ikiyi gördüm. Bence güzel.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
<laughs> Biraz daha yatınca bir kilometre daha arttı. Bu arada az önce de söyledim, yatışı çok konforlu. Yani yatarken motor güzel. Ama yatmadığı süreçte böyle biraz dikeldiğin zaman çok kötü. Yani ellerim falan acıyor şu an. Hava da soğuk. Oo, iyi rüzgar yedik vallahi.
Dondum le, dondum le, dondum le.
İnşallah sesim net geliyordur. Bu ne rüzgar oğlum? Enes'im nerede acaba? Yani yüz kırk beş işte ya. Ben basamadım diyelim, yüz kırk beş bunun top speed'i. Şöyle düşünelim. Yani racing motorlar için aslında şöyle düşünmekte fayda var. Hız ne kadar size yeterli? Yani yüz kırk beş limit size yeterliyse yüz elli limit işte. yüz elli yüz kırk arası diyelim. Alın abi, güzel yani, yatışı falan güzel ama şehir içinde konforsuz olacağını zaten siz daha çok tahmin ediyorsunuzdur. Hani benim onu söylememe gerek yok. Dış görünüşü de güzel. Fiyatına bakmadım. Keşke fiyatına baksaydım da internette vardır. Girer bakarsınız sıfır fiyatları, ikinci el fiyatları. Fiyat performans ürün mü bilemem onu da. Şimdi belki Enes biliyordur. Enes'e sorarız videoyu kapatmadan önce. Yani şöyle Ares'le kıyaslayayım. Bu tipe yakın en bu tipe yakın Ares kullandım ben. Ben Ares'e göre daha çok sevdim. Ya şehir içinde eyvallah, tamam. Ares daha iyidir. Konfor olarak. Bunda sürekli çünkü şu anki pozisyonda gitmek sıkıntı mesela. Bir de çok rüzgar yiyorsun böyle. Ama basıp gideceksen ki bununla da basmadan olmaz ya. Şu an harbiden basasım geliyor. Bu arada Enes bu motoru video çekmişti. Ben kızmıştım, oğlum niye sürekli bastın? Hani biraz düz süreydin, motoru anlatsaydın falan diye de. Yok, insanın içinden başka bir şey gelmiyor vallahi. Full bas. Allah. Yatışa geçti. Biz de geçelim yavaştan da. Vitesim yüksekmiş.
Bence bir dur Enes. Ya bir de bilmediğim yollar ya. Çok hız yapasım gelmiyor. Bu kask da rüzgar geçiriyor galiba ya. Yüzüm üşüyor anasını satayım. Ya benimkiyle aynı kask da vizörünü değiştirmiş. Ya tam oturtamamış ya da vizör sıkıntılı. Şehir içi ise zaten konfor arayan reisin kalmaz diye tahmin ediyorum. Ama böyle basacaksanız bence ideal yani. Yatışı çok hoşuma gitti ya. Şu gövde yüksek. O yüzden yat Allah yat. Bak oh, şu an çok rahatım mesela. Enes'i yakalayalım. Yani çok rüzgar çıkarsa biraz sesi kısarım falan, o şekilde ayarlamaya çalışırım. İnşallah video telef olmaz şu an çünkü çok rüzgar vurdu bana. Memnun değilim şu an yani videodaki durumdan ama inşallah videoda o kadar çıkmıyordur rüzgar. Bir de sürekli basıyoruz ya, onun da etkisi var ama mesela şu an rüzgar yok anasını satayım. Benim işim bitti. Sağda bir yerde duralım.
Evet.
Bir şey soracağım sana. Bunun fiyatı kaç?
Bunun mu? Kanka şu an yüz otuz beş yüz kırk beş civarı öyle bir şeydi.
yüz otuz beş yüz kırk beş. Evet, şu gölge alanda yavaş yavaş giderken kapanışı yapayım. C F Moto S R iki yüz elli idi galiba. <laughs> Motorun modelini unuttum. Ee, galiba oydu. S R iki yüz elli. Ben beğendim valla. İlk başta bindiğimde hoşuma gitmemişti ama basarken çok güzel motor. Ne oldu?
Ben top speed gösterdim mi?
Gösterdim.
Ben
yüz kırk ikiyi gördüm. yüz kırk beşmiş ya.
yok lan daha fazla görüyor oğlum o.
Ben yüz kırk ikiyi gördüm.
yüz elliye falan çıkamıyor lan.
Ha?
yüz elliye dayan o.
yüz elli mi?
yüz ellinin üzerine çıkabiliyor yani.
Tamam ya, yüz elli diyek.
Sonra basacaksan bas burada.
Yok söylerim. Güneş şuraya ya, çok kötü gözüküyor ya. yüz elliyi görüyormuş ya. Ben kıyalmışım da ya işte yüz elli işte ya. yüz kırk ikiyi gördüm ben. yüz ellidir diyelim, ne diyelim. Bir de şu an bura yokuş aşağı. Burada görür anasını satayım. Bu arada ufak bir bilgilendirme. Bunun sport modu falan varmış. Şuradan açıp kapatabiliyorsun bu bölgeden. Ben onları bilmediğim için <laughs> tabii yapmadım. Belki o zaman daha yüksek hıza Ee, çıkabilirdik. Hani sadece ufak bir bilgilendirme olsun diye araya gireyim dedim. Videoyu izlemeye devam edin. Uşak'a geldim sizler için. Bu motoru denemeye, yani sadece bu motoru denemeye demeyeyim şimdi, arkadaşlarımla da görüştük de. Ee, ama geliş amaçlarımdan biri de bu. Burada biraz e, Enes'in motorcu arkadaşları çok. Onlardan biraz belki motor alırız dedik. Bir tane alabildik. Buna da şükür. Yani herkes motorunu vermek istemeyebilir tanımadı birine, çok normal. En azından bu kardeşimiz verdi. Mustafa kardeşimize de selam olsun. Teşekkür ederiz. Daha çok motovlog ve daha çok tanıtım, özellikle tanıtım videosu çekmeyi çok seviyorum. Yeni motorlar kullanmayı çok seviyorum. Elimden geldiğince tanıtım videosu çekmeye çalışacağım. Elime motor geçti, geçerse. R S'e göre ben daha çok beğendim kullanışını. Hoşuma gitti yani, özellikle yani hız yaparkenki kullanışı çok hoşuma gitti. Konforlu yani, bayağı güzel yatıyorsun. Racing'i neden sevdiğinizi biraz anlamış oldum. <laughs> Daha iyi modellerde tabii daha güzel şeyler çıkıyordur. Neyse, kapanışı böyle yapayım ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın, hoşça kalın. Bitirelim.